Merhaba arkadaşlar. Bugün geri dönüyorum kanala. Uzun bir süredir Mobizen'i bulamıyorum. O yüzden de video çekemiyorum. Bana yardımcı olun diyorum. Ama izleyen yok. Lütfen bana abone olmayı ve kan- kanalıma like atmayı unutmayın. Sizden bunlar gelince seviniyorum. Size böyle ya diyeceğim mi? Diyemiyorum arkadaşlar şimdi. Biraz saçma oldu ama yine. Şimdi ben size bir arkadaşın bana yapacağı bir kanalı, bana bir intro yapacak bir arkadaş, o kanalı gösterip göstereceğim. Hemen geliyorum. Bu kanal Yaşar T R. Size intro yapabilir. Bakabilirsiniz. Bak. Gördüğünüz gibi demiş ki başkalarına içine, içinde intro yapabilirim demiş. Size de intro yapabilir. Şimdi ben size birkaç oyun oynayacağım sizle. Block Strike. Ben biraz geliştim. Burada. Bak bunu, bakın bunun skin'i var, bunun yok. Var mıymış bir bakalım ama skin çıksa güzel olur. Sevinirim çıksa da. Bakın arkadaşlar, skin yokmuş. Bunun skin yok, bunun skin yok. Bunun bir skinine bakalım. Belki vardır. Ben görmüyorumdur. Yokmuş. Var. Var. Yok. Arkadaşlar, bunun skin'i var mıymış? Ben size teker teker gösteriyorum. Bunun yok, bunun yok, bunun yok, bunun yok. Bunun yok, bunun yok, bunun yok, bunun yok, bunun yok, bunun var. Bunun yok, bunun yok, bunun yok, bunun var. İşte böyle. Benim silahım. Şu anlık bu skin'i kullanıyorum. Bunun skin'i yok. Bunun var. Bunun var. Bu, bunun yok. Bunun yok. Bunun yok. Bunun var. Sticker ne olduğunu söyler misiniz bana arkadaşlar? Ve bana göre görebiliyorsunuz. Pro abi. Ha, bakın lütfen.
Bunun skin'i var. Bunun skin'i var. Bunun yok. Bunun yok. Bunun yok. İşte böyle arkadaşlar. Player'ımın skin'i yok ama alacaktım. Ben skinleri kullanıyorum parayı. Yakınlarda o iki binlik pantolonluyu alırım. Şimdi random random varsa geçelim. Çok ısınmadım ama bir deneyelim kendimizi. Uf uf uf, çok güzel bu silah. Adam kaçtı kaçtı kaçtı. Bakın arkadaşlar, bunlar da hep böyle sahte sahte karşı headshotçılar. Oha, üç kişi aldı. Yuh, ezip geçti bildiğin arkadaşlar. Biz ya. Kasabilir biraz. Çünkü internetim çok güçlü değil. Arkadaşlar ben bir geliyorum. Geldim arkadaşlar. Ve birisi benim canımı çok fena azalttı. Her an ölebilirim bu silahla. Çok silah. Silahım çok güzel. Dediğim gibi öldüm. Ya ben bu silahı kullanamıyorum arkadaşlar. Bunu arkadan kullanmanız gerek. Böyle arkadan şöyle çekilip bir yere. Şöyle snipercılık yapacaksınız. Uf, şekil açıldı be. Hmm. Bundan sonra belki Minecraft'ta oynayabilirim. Şarjım yeterse. Oha! Arkadan vuruyorlar ya. Bir de kaçıyor ya. Uf, sinirime gitti. Kastı, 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 kastı. Dur. Diğer taraftan gidelim arkadaşlar. Ben burayı beceremiyorum. Çok fena hayvan gibi geliyorlar.
Uf, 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 uf. Nereden vuruyor ya? Arkadan vuruyor galiba arkadan. Uf, fena indirdi ya. Biz indiremedik ama. Mobilde bir güzel oyundur. Güzel bir oyun. İndirmeyi unutmayın size. Çok güzel. İndirme, indirdiğinize pişman değil. Size daha ne denir ki? Unuttum arkadaşlar size. Mem- memnun olacaksınız. Yani. Bence indirin yani. Ben çok uzun süredir kasılmaya çalışıyorum bu oyunu. Ama kasılamıyor. Çok. Bu silahı da bugün çıkarttım. Bugün binlik bir binlik yok. yirmi beş altınlık bir tane şey açtım. Kasa açtım. Ondan çıkarttım bunu. Bir de bin, bin gümüş paradan bin, bin gümüş paralık bir tane şey açtım. Kasa açtım. Ondan da ee, şu şeyi çıkarttım. Neden ona? Susturuculu silah çıkarttım. Ben bunun skinini böyle hiç sevmiyorum. Ne yeşil ya. Lime işte. Yeşil, lime demek yeşil demek arkadaşlar. Oo. Kardeşim ama güzel vuruyor. Onu söyleyeyim. Ama kullanamıyorum. Uf, vuramadık ya. O da vuramadı, ben de vuramadım. Gel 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 gel. Ya mermi bitmiş ya. Headshot çekti işte. Headshot. Uuu uuu. Gördünüz mü arkadaşlar? Pro silahım geldi benim. Gel oğlum gel gel gel. Gel gel. Gel abi gel. Bakın arkadaşlar nasıl öldürdüm bu. Diğeriyle mi daha iyiydim, bununla mı daha iyiydim? Onunla onu karşılaştırdım. Nasıl bir fark oldu yani? Oha, nereden gördü bu ya? Ha, arkadaşlar bu hacker galiba. Arkasına bakmadan gördü bildiğiniz arkadaşlar ya. İki oldu, iki iki. Yavaş yavaş hayvan. İşte arkadaşlar. Bu adamların hayvanlıkları. Aa bak bir de kusuyor ya. Kusmuş. Kusmaları çok gıcık. Tavsiye ederim bu oyunda şuna girin. Yeni çıkan bomba versiyonu. Counter Strike stili. Oha. Kaç kişi indirdi adam. Gördünüz mü arkadaşlar?
Arkaladı ya. Arkaladı kaç kişi, kaç bin kişi indirdi. Böyle bir şey olacağını sanmıyorum. Ben bunu birkaç dakika sonra bitireyim arkadaşlar. Hatta kazanana kadar bir bak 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 arkadaşlar bak. Binlik binlik kasa gümüş paradan e, gün açtığım kasa var ya, işte onun silahı çıktı ve öldüm. Ses kayması yok arkadaşlar. Ben ben öldüm ve hala konuşmayı konuşuyorum. Yani öldüm konuşuyorum ben. Oha. Adama bir baktık öldük yani. Nereye gidiyorsun kardeşim? Max Finit. Bunun sayesinde kazanacaklar adamlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben burada bu videoyu bitireyim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum ve hoşça kalın. Abone, abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.